Tamam. Evet. Alkışlamaya hazır mısınız?
Evet, hazırız arkadaşlar. Alkışlama.
Kaldı kaldı.
Kaldı.
Kaldı. Bravo. Arkadaşlar eskiden e, gençken doğum günleri çok güzel oluyor. Çünkü insan büyüyor. E, gençlerin büyümesi e, güzel bir şey ama artık ileriye doğru ya aşağı doğru inerken bu doğum günlerinin fazla bir cazibesi kalmıyor. Çünkü her doğum günü sizi biraz daha sona yaklaştırıyor. Öyle değil mi? Şimdi altmış, yarın altmış beş, ertesi gün yetmiş. Onun için e, gene de göstermiş olduğunuz bu güzel jest için herkese teşekkür ediyorum. Sizlerle beraber iyi sağlıklı günlerde yolumuza devam etmenin dileğiyle. Ne olursa olsun global fırtına, küresel kriz, Allah yolumuzu açık etsin. Çok teşekkürler. Tamam, çok teşekkür ediyorum. Herkese teker teker el sıkıp öpersem şu anda <laughs> ne olur şöyle herkese çok teşekkür ediyorum diyeyim. Herkese buradan teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Çok teşekkürler herkese. Sağ olun. Gelene, bakana, al. Yok.
Akı. Akı.
Devrim.